Buraya ne olmuş böyle, şuraya baksanıza. Hani iyice yerliler basmaya başlamış. Görmüyor musun baba, bu yerliler burayı ortadan ayırmış.
Artık sizin gibi yabancılar bizim bölgemize giremeyecek.
Köyünüzü ele geçirmeye geliyoruz.
Şuraya baksanız arkadaşlar, yerliler köyü ortadan ikiye ayırmış. Yerli kabile tarafı acayip gelişmiş durumda. Bizim kabilemizde ise daha henüz hiçbir şey yok ama burası bildiğiniz bir şehre dönecek. Şu arkamızdaki sandıklar ne ayaklı öyle? Bir bakalım baba ne varmış? Bakalım ne varmış? Ana şuraya baksanıza, bunlar bildiğimiz kabileyi geliştirme malzemeleri. Ana ben öncelikle şu yol malzemelerini alacağım. Ben de güvenlik malzemelerini. Canım arkadaşım, sadece sana şunu söylüyorum. Abone olup like atanlar kraldır. Bildirimleri açanlar da Süpermen'dir. Yorum atan da örümcek adamdır. Hiçbir şey yapmayan da noob'tur noob. Onun için abone olup like atmayı unutmayalım.
Boşuna uğraşmayın. Sizin köyünüz bizim köyümüz olacak. Bu kırmızı çizgi büyüyecek.
Hadi lan oradan, hani asla bizim tarafımıza gelemeyeceksiniz. Asla izin vermeyiz. Hadi baba yola başla. Pekala oğlum, hani yolumuzu şuradan başlatacağım arkadaşlar şimdi. Gördüğünüz üzere burası kapalı. Biz biraz sonra burayı açmanın bir yolunu bulacağız.
Orası sınır, sınırımıza yaklaşamazsınız.
Nereye sınır oğlum? Kırmızı çizgi basmıyoruz ki. Öyle basmıyoruz ki zaten biraz sonra bizim olacak sizin alan.
Sınırı güçlendirin yerli halkı.
Sınırdayız komutanım. Oo ne öyle? Şuraya baksana baba, sınır yerli halkı doldu. Hani acele etmeliyiz oğlum. Bizim sınırımıza gelmeden önce onları durdurmalıyız. Ben şuraya güvenlik ağı getireyim mi? Getir oğlum getir. Hatta bak tam buranın önüne koy ki. Buraları hep tel bariyerle doldur oğlum. Sonuçta bu yerli halkı her an saldırıya geçebilir. Dikkatli ol. Şimdi arkadaşlar ben yol yapacağım. Burası dediğim gibi bir şehir olacak. O yüzden şehrimizin ilk aşaması yol.
Bu yol köprüden geçer mi la?
Geçer köylü, sana ne lazımdı? Anne yapıyoruz ya işte.
Bana köprü lazım.
Abi yürü git şuradan köylü, hani işimiz gücümüz var, bir de köprüyle mi uğraşacağız? Burası şöyle gitsin. Baba şuraya baksana nasıl olmuş. Anne oğlum efsane yapmışsın da bu yerli halkı asla bize bölgeye giremeyecek. Ne oldu lan?
Bunların bizi durduracağını mı düşünüyorsunuz?
Çok komiksiniz. <laughs>
Artık burası bizim ulan.
Hadi inden oradan, size geri Dümbükler.
Sen bize dümbük mü dedin la? Ana saldırın!
Ben bunlarla uğraşamayacağım anne, kaldığım yerden devam edeceğim. Anne o ne lan? Anne ok saldırısı geliyor lan. Lan durun lan durun.
Hemen burayı terk edin.
Bu okların bizi durduracağını mı düşündünüz ha? Biraz sonra göreceksiniz. Oh be, sonunda yolu bitirebildim arkadaşlar. Baksanıza artık köyümüz şehir olma yolculuğunda. Oldukça güzel olmuş baba, bak ben buraları ne yapıyorum? Kamera koyuyorum. Arkandayım la. Ana gördüm. Buraya kamplar da koymuşsun oğlum. Aferin sana.
Şu kerizlere de bakın hele, bizim için neler yapıyorlar.
Biraz sonra orası bizim olacak.
Bak sizin oldu şu an. Bak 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 oluyor. <laughs> Anca kendinizi kandırırsınız. Ana oğlum aferin la sana. Bayağı bir dekor etmişsin buraları hep. Şehrimize başka ne yapılabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Ana dur bir dakika. Şu topçu atışlarından koyabilirim. Evet. Şimdi çatılar arkadaşlar. Şu topçu atışına koyacağım da nasıl koyarız? Dur bir dakika. He, şuralara koyarız. Bunlar sayesinde yukarıdan onların alanına patlayıcı atabiliriz. Oğlum sen niye bu yangın söndürücüleri çatıya koyuyorsun la? Baba olur da bundan molotofu atarsa söndürsün diye. Ana iyi düşünmüşsün la, bunların molotofu falan vardır, atarlar matarlar. Arkadaşlar sonunda bizim alanımız bitti. Gördüğünüz üzere aynen iyice bir şehir gibi oldu. Artık yerlilerle savaşmaya hazırız. Artık savaşa hazırız olan yerliler, sizi son kez uyarıyoruz, teslim olun. Teslim olmazsanız bu hakkınız yok olacak.
Siz iki kişisiniz, biz ise bir ordu. Siz kimsiniz lan?
Asla teslim olmayacağız. Saldırın!
Hani oğlum bu duvarı açmanın bir yolunu bulmalıyız. Bu ne la böyle? Hani acaba üstü atlayabilir miyiz? Yok baba atlayamayız, nasıl atlayacağız? Ana buranın farklı bir yolu olmalı. Dur şöyle bir bakalım etrafa. Burada bir şey var la. Sakın basma diyor. Bu demin var mıydı la? Öyle vardı. Bassam ne olacak ki? Bastım. Ne oluyor lan? Neler etmeye başladı? Ne oluyor Allah?
İşte duvarı kaldırdı bu kerizler. Saldırın yerliler.
Ana o ne lan, ne oluyor? Baba duvar kalktı, geliyorlar bizim alana. Ana sandıktan hemen silahımı almalıyım, işte burada. Gelin ulan yerliler.
Saldırın yerliler. Hepsini yok edin.
Burası çok kalabalık, dikkatli ol.
Hayır, bizim yerlerimizi Duramazsınız. Aa!
Ana şunlara bir tane roket atacağım. Alayım roketi. Çekil kenara baba.
Hayır. Aa!
Ana vallahi kabileyi bastık arkadaşlar. Ulan size biz teslim olun demedik mi?
Siz göreceksiniz. Aa!
Al bakayım şu bombayı tut.
Sen kimsin de kimin kabilesine saldırın lan?
Ana bunlar biraz kalsın gebertecekti arkadaşlar. Oğlum gel yardıma. Geldim baba, roket at, kabilelerini kır. Öyle şunları kabilelerini yok et.
Hayır, bu olamaz. Aa!
Hayır. Aa!
İşte bu kadar, teslim olmazsanız yeriniz bizim olur. Ana keşke o düğmeyi daha önceden bassaymışız arkadaşlar. Baksanıza yerlilerin işi bitti.
Ulan sen göreceksin şimdi kimin işi bitiyor. Ha, mızrağımın tadına bak. Aa!
Ulan seni kaçtıyız, adam bana mızrağının tadına bak diyorlar. Şu silahlara baksanıza. Kimse bizi durduramaz. Ana roket bitmiş ya, bir dakika. Al bakayım kafana.
Aa!
Teslim oluyorsunuz mu olmuyorsunuz mu lan? Bu size son uyarımız.
Olmayacağız dedik yalan. Aa!
Biz kimseye minnet eylemeyiz. Aa!
O zaman böyle geberip gidersiniz. Evet ana şu kapının önündeki orduyu saldır oğlum. İşte bu kadar.
Yerliler sayımız azalmaya başladı. Özel silahımızı aktif etmeliyiz.
Emin misiniz komutanım, bu bizim sonumuzu getirebilir.
Zaten sonumuz geldi asker. Gitmişken şunları da yanımızda götürelim.
Benden günah gitti anan oluyor lan.
Lan önündekini bırak çabuk.
Asla.
Ana ne oluyor arkadaşlar, şuraya baksanıza yerleşkemiz patlıyor. Hayır.
Tüyme vakti geldi, kaçın.
Aferin yerli, iyi bir iş çıkardın. Onların yerleşkesi yok oldu.
<laughs> Tüm yaptığımız her şey gitti. Bunun olmasına izin vermem. Allah yerli sana.
Ha!
Hepinizi yok edeceğiz olan. Siz kimsiniz de bizim yerimizi almaya çalışırsınız ha?
Hayır. Aa!
Sen göreceksin lan. Aa!
Hepsini yok et, hepsini. Acayip sinirlendim şu an.
Beni kurtarın imdat.
Ana senin burada ne işin var la? Çık şuradan hemen çabuk.
Beni bunlar yiyecekti az da.
Ama galiba tüm yerlerinizi bitti. Şu çadırları kır oğlum. Kır şu çadırları ana, bir daha gelemesinler.
Bunlar ne yapıyor lan öyle ana? Yerli köyümüzü yok ettiler lan.
<laughs> Alın ne size,
Lan.
Benim acilen bir şeyler yapmam lazım. Birilerini getirip bunları yok etmesi gerek.
Ne yapıyorsun lan orada?
Ana beni gördü. Aa, kaçmalıyım.
Gel lan buraya, nereye kaçıyorsun korkak?
Aa, kaç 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 kaç. Komutanım işte bahsettiğim köy burası. Burayı iki tane zombi işgal etti. Demek öyle. Askerler hemen o iki zombiyi yakalayın. Emredersin komutanım, hemen yola çıkıyoruz.
Oğlum orada ne oluyor gördün mü?
Bu yerli kaçtı ya, askerlere haber vermiş.
Evet farkındayım. Gel hemen biz kendi yerimize gidelim la. Ana görmesinler bizi. Heh, tamamdır, gördüklerini düşünmüyorum. Arkadaşlar bu yerli askerleri çağırdı. Videonun devamının gelmesini istiyorsanız yoruma bir yazın.
Siz ne kadar çok bir yazarsanız serinin devamı o kadar hızlı gelir.
Aynen öyle. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen tıklayın, izleyin. Hoşçakalın. Bye bye.
Bye bye.